Haberler nokta com'dan Kariyer dört nokta sıfırdan mutlu günler değerli izleyenler. Bu hafta programımızda teknolojik gelişmelerin iş dünyasında nasıl bir dönüşüm yarattığını, hukuksal yansımalarını, yapay zekanın avukatlık mesleği ve adalet sistemindeki gelişmeleri nasıl etkileyeceğini, deepfake teknolojisini konuşacağız. Ceza avukatı Yıltay Günay ile birlikte. Ben Ebru Toğuşlu, Kariyer dört nokta sıfır başlıyor. Programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Klasik olarak başlıyoruz programımıza sizi tanımakla. Ben TEDx'teki konuşmanızdan az da olsa birazcık vakıf oldum sizin hayatınıza. Sizden dinleyelim bir de izleyicileri.
Ben hiç izlemedim onu. Belki bir kere izledim. Ve o da hiç sevmem kendimi izlemeyi ekranda.
Hı hı.
Onu da öyle bir keresinde mecburen izledim böyle. O- Ama fena değildi, evet.
Gayet başarılı.
<laughs>
Sizden bir de dinleyelim sizi. İzleyicilerimiz için merak edenler olacaktır.
Beni şimdi ben on yedi sene yakındır ağır ceza avukatıyım.
Hı hı.
Ama tabii uzun süredir hem televizyon hem de ünlülerle bir e, münasebetim var, çalışma hayatımız var.
Evet.
E, onun dışında öğretim görevliliği yapıyorum ama yani öğretim görevlisi olsam da son zamanlarda yetişemediğim için hakkını veremem diye biraz da aslında. E, onun birazcık şey yaptım, e, ihmal ettim diyelim.
Hı hı hı.
Bir hayvan derneğimiz var Haçiko diye.
Evet.
E, orada da hayvanlara işte fayda sağlamak adına işte bakım, tedavi, işte öyle şeylerle uğraşıyoruz. Barındırmayla falan. Son zamanlarda gelişmelere karşı hukuki ne yapabiliriz, ne yapamayız onlarla uğraşıyoruz. Yani öyle şimdilik. Daha aklıma başka bir şey gelmedi. <laughs> Ama gelir birazdan söylerim.
Peki. Tamam, program süresince dinleriz her zaman.
<laughs>
Ee, hemen başlayalım o zaman. Yapay zeka zaten programımızın ana konusu.
Olur. Evet.
Bunun için de sizi çağırdık. Ee, teknolojik gelişmelerin iş dünyasında yansımaları neler olur? Ee, hukuka özellikle. Onu sorarak başlayalım. Ve bu düzenlemeler e, sonrasında nasıl bir e, yasal ihtiyaç doğurur? Doğurur mu ya da?
Ya şimdi aslında şöyle, bilim ve teknoloji her zaman gelişir. Hukuk da buna uyum sağlar. İşin özeti bu.
Evet.
Şimdi hayatın parçasıdır hukuk. Çünkü ne oluyor? Bazı gelişmeler sonrasında her gelişmeyle ilgili e, açıklar çıkıyor, mağdur olan insanlar oluyor, suçlu insanlar oluyor. Bunlarla ilgili cezalandırma ya da hukuki boşlukların doldurulması gerekiyor. Çünkü insanların arasındaki sorunları çözmek için hukuk var.
Evet.
E, teknolojinin gelişmesi, yapay zekanın gelişmesi çok büyük aslında sorunlar bir yandan. Tabii ki çok büyük faydası var. Ama aslında ben bunu biraz şeye benzetiyorum, atom bombasına benzetiyorum. Bilim adamları iyilik olsun atom bombasını bölüyorlar. Fakat bazı insanlar da bunları e, işte Hiroşima'yı yok etmek için kullanıyor.
Hı hı.
Şu anda herkes birbirine karşı tehdit olarak kullanıyor.
Evet.
Yani yapay zeka ve teknoloji tabii ki gelişmesi gereken ve çok da faydalı olan şeyler. Ama tabii ki birçok açıdan da e, zararı var. Bunda da önleyici olarak ve aynı zamanda olanlara karşı cezalandırma açısından da hukukun çok büyük önemi var diye düşünüyorum.
Peki e, avukatlıkta bir robotlaşma ya da yapay zekanın daha fazla kullanımı mümkün olacak mı? Burada e, insana dair bir şeyden bahsediyoruz sonuç olarak. E, siz de söylediğiniz başta. Hukuk insan için var sonuçta.
Ya şöyle, benim babaannem de avukattı.
Evet.
O zamanlar ilk başladığımızda, yani ben işte o stajyerken en sonunda onunla şey yapmıştım. Ee, yani bir yere bir dilekçe göndermeye çalışıyorduk. Şimdi telefondan gönderiyoruz, şurada yapıyoruz, böyle bir UYAP sistemi var, şu var, bu var.
Hı hı. Evet.
İki dakikada hallettiğimiz işler için o zaman beni gönderirdi.
Hı hı.
Adliyeye git, dilekçeyi ver, o mahkeme gitsin, bilmem nereye göndersin. Sonra oraya telefonlara geldi mi, işte faks çektir, şunlar bunlar çok zordu yani. Baktığımız zaman hukuka çok büyük faydası olacak kanısındayım. Özellikle biz hukukçular olarak şöyle olması gerekiyor. Yani ben başladığımdan beri bu işe, e, hani derler ya imam çok rahat imam olmak, bir tane mevzuat var ve hiç değişmiyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Bizde her gün değişiyor mevzuat. O yüzden ben mesela ağır cezayla başladım. Hani sonra biraz daha şeylere kaydım. İşte ünlülere, ünlülere, şu işte, işte biraz daha işte başka alanlara kaysam da benim takip etmem gereken alanlar belli.
Hı hı.
Onun dışına çıktığımda afallıyorum. Niye afallıyorum? Çünkü çok hızlı gelişen ve çok uzman olamayacağınız şeyler.
Evet.
Onun için ekip yapıyorsun. Diyorsun ki birkaç tane uzman arkadaşın yanına alıyorsun. Diyorsun ki sen bu konuda iyisin diye. O aldığın insanları da bir yerden sonra kontrol etmen gerekiyor ve bu kontrol de çok zor. Yoksa yine ben eksiğe düşeceğim müvekkile karşı.
Hı hı. Evet.
Yani o yüzden aslında bu robotlaşma derken bu teknolojik gelişmeler, yapay zeka diyelim yine, bu emsal kararların çıkartılması açısından.
Hı hı.
Bunun Amerika'da çok fazla örneği var artık. Emsal kararların çıkartılması, Yargıtay içtihatlarının, üst mahkeme içtihatlarının bulunması açısından çok faydalı.
Hı hı. Davaların değerlendirmesinde peki?
Aslında dava değerlendirilmesinde öte, yani derlenmesi, toparlanması, bunlarla ilgili yapılacaklar. Hatta şey var, e, Amerika'da insanları değerlendiriyor.
Hı hı.
Diyor ki ya kardeşim bu adam var, e, bu adamı biz ne yapalım diye düşünüyor. Bu adamın suç kriminal geçmişine bakılıyor. Kriminal geçmişine baktığında bu adamın tekrar suç işleme ihtimali var mı yok mu onların araştırılmasıyla ilişkin şeyler var. Ama bence doğru mu bunlar? Değil. Niye değil? Benim üç sayfa sabıkası olan müvekkilim var.
Hı hı.
Bir gün bir şeyle karşılaşıyor. Adam tövbe ediyor. Bizde tövbe var. Adam tövbe etti. Bak bir şey karıştı yok. Gerçekten diyor. Eski davalarla uğraşıyor. E şimdi bunu yapay zeka nereden anlasın? Yani adama yapay zeka tövbe diyemezsin. Yapay zekanın en büyük eksikliği duygu.
Hı hı.
İnsan da duygusal bir varlık.
Evet.
Tamam, senin söylediğinin yüzde doksan dokuz doğruluk payı olabilir ama yüzde bir ne olacak o zaman?
Dolayısıyla hemen araya gireceğim. Eee, yargı sürecinde insan hakları ve adil yargılama konusunda bir sıkıntı yaratabilir mi?
Ya aslında şöyle, bizde derler ki mesela bir gemi var. doksan dokuz tane çok suçlu var içinde. Bir tanesi masum. Gemiyi batırır mısın? Batıramazsın. Ya da kafanda bir tane ya mahkeme karar verirken yüzde birlik bir acaba ihtimali var. yüzde doksan dokuz suçlu olduğunu yani ceza veremezsin. Beraat vermen gerekiyor. Yani bu açılardan baktığımız zaman yani matematikte öte bir şey var.
Belli bir matematikle.
E, duygularınla bunu değerlendirmen gereken bir şey var. Hani sen gidip de orada e, Mesela bence nerede olur biliyor musunuz? Alacak verecek davası.
Hı.
Şu bu. Öyle dava, basit davalar diyeyim onlara. Basit değil de hani benim açımdan daha, çünkü benim için sıkıntılı dava nedir? İnsanların özgürlüklerini kısıtlayan, belki idam olan yerlerde hayatlarına kasteden bazı cezalar var.
Evet.
E şimdi sen gidiyorsun. Alacak verecek davasında eyvallah yap. Niye yap? Sen çünkü daha bakıyorsun yapay zeka dökecek. İşte bu davada şu emsal karar var, bu emsal karar var. İşte şundan bu olur, bundan bu olur. Ona göre bir karar çıkartabilir, bir öngörü gösterebilir.
Hı hı.
Ama bu gösterdiği öngörü doğru olacak diye bir şey yok. Özellikle de bunun son noktasında hakimler koyması gerekiyor yine.
Evet. Yani bu hukuki ve etik sınırları, sözünüzü kestim, bir öngörü de olması gerekiyor.
Yani gidip de tabii tabii yok buyurun.
Bunun da sınırı bu noktalarda olabilir diyebiliriz o zaman.
Ya ben mesela şimdi gidiyorum eskiden emsal karar nereden bulacaksın? E şimdi gidiyorsun bir giriyorsun internet, yani bizim içtihat bankalarımız var, şunlar var, bunlar var.
Arşiv.
Oraya giriyorsunuz. Yazdığınız zaman benzer kararların hepsi çıkıyor karşınıza. E şimdi bu benzer kararlarda siz ilerlemeniz çok kolaylaşıyor. Evet, bu konularda çok işe yarıyor. E tabii şu açıdan işe yaramıyor. Bizim müvekkiller de bunu yapıyor.
Evet.
Google'a yazıyorlar. Hem davasıyla ilgili ne varsa aklına ne geliyorsa yazıyor. İlk çıkanı ya abi diyor sen böyle yaptın da aslında böyleymiş. Ya arkadaş öyle değil. Google'a herkes her şeyi yazabilir. Ya da onun her hikayesi farklı. Mesela bir Yargıtay kararı, ben paylaşıyorum Yargıtay kararlarını, böyle enteresan Yargıtay kararlarını. Ama sadece karardaki bir cümleyi ve karar sayısını paylaşıyorum. O karardaki cümledeki yukarıya bütün metne bakmak gerekiyor. E bütün metne baktığınızda ne oluyor? Aslında oradaki olay farklı. Hani illa o bir kural değil yani. Oradaki olayın gelişimine göre değişiyor. Ya o kadar değişken ki bizim işimiz. Yani niye olmuş, nasıl olmuş, aslında onun o ne demek istemiş de nasıl gelişmiş. Yani çok fazla bizim soru işareti olan bir yer olduğu için yapay zeka biraz sakinleştirebilir. Özellikle dağıtımlar açısından Adalet Bakanlığı'nın, adliyenin işleyişi açısından çok işe yarayabilir. Ama karar aşamasına geldiğinde ben doğru olduğunu düşünmüyorum etik olarak.
Peki ne kadar bir süre var? Hani geçmişe baktığımızda belki on yıl önce afaki dediğimiz şeyleri yaşıyoruz.
Evet, evet.
Hukuk sürecinde bu nasıl olur? Bir on sene sonrasını nasıl görüyorsunuz mesela?
Vallahi on sene sonrası hiç tahmin bile edemiyorum.
Bir gün sonrasını bile tahmin edemezken.
Yani çok çok hiç düşünmediğim şeyler, sizin dediğiniz gibi çok düşünmediğim şeyler oldu.
Hı hı.
Ama dediğim gibi büyük ihtimalle, çünkü yine şeye gelecek olursak öyle biz oralara karşılaşacağız ki daha karşılaşmadık.
Hı hı.
Mesela ben geçen bir arkadaşım vardı. Onun işte programda bir karşılaştık. Adam benim konuşmamı işte o deepfake dediğimiz koymuş, yapıyor. Şimdi onu ilk çıktığı zaman her gören doğru sanıyordu.
Evet.
Yani nelerle karşılaştığımız da bağlı yani hukukun o zaman, ama ne olursa olsun şu kesin, hukuk peşinden gelecek bu işin.
Evet.
Bizim işlerde ya bizim işlerde şöyle oluyor zaten.
İnsanı her zaman.
Bir bilim adamı bir şey üretiyor, teknolojisi işte bir şey geliştiriyor. Arkasından suçlu bunu kullanarak birilerini dolandırıyor ya da bir zarar veriyor.
Hı hı.
Arkasından hukuk bu işin içinde girip nasıl önleriz, nasıl cezalandırırız kısmına bakıyor. Yani biz bir şekilde peşinden geliyoruz işin.
Hı hı.
Az evvel sizin de söylediğiniz gibi işte atom, atom bombası niçin üretildi, sonucu ne oldu?
Tabii tabii tabii.
Şimdi şeye geleceğim, deepfake teknolojisine.
Evet, evet.
İşte bu da belki de bir bomba niteliğinde elimizde.
Evet.
Çünkü suçlu biri, e, suçsuz birini e, çok kötü durumlara düşürebilir.
Hı hı.
Sahte görseller çok var e, sosyal medyada e, ve bu büyük bir tehdit oluşturuyor. Peki bunun hukuksal yansıması ne olacak? E, Nasıl mücadele edecek hukuk deepfake'le?
Valla bunun aslında en büyük sorunu itibar zedelenmesi. Şimdi bakıyorsunuz insanlara bir itibar, yani en büyük varlığımız aslında onurumuz, gururumuz, itibarımız. Şimdi bakıyorsunuz bir video geçiyor ortaya. Özellikle bizim ülkemizde. O videoyu kimse görmeyenler bile abi ben gördüm ya böyle böyle yapmış. Yani bir çamur at izi kalsın. Hiç kalkmayacak bir çamur bir de bu.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz izlemeyen adam da geliyor. Evet abi arkadaşım görmüş, o deepfake değilmiş, gerçekmiş. Yani onu bir kere siz yaftalandınız mı gerisi çok zor onun toparlanması.
Hı hı.
O yüzden deepfake çok çok tehlikeli bir şey bence. Ee, niye de kullanıldığını da bilmiyorum. Yani deepfake'in ne gibi bir faydası var? Hani değişik dillerde konuşmaya sağlıyor. O çok bence güzel.
Evet, evet.
Evet, o faydalı. Ama onun dışında birinin bir şeyini yapmak, hani böyle eğlence açısından yapmak bile çok tehlikeli. Şimdi bununla ilgili de aslında Kaliforniya'da Amerika seçimlerinde yeni bir yasa getirildi. Kaliforniya eyaletinde dediler ki deepfake şu süreler içerisinde yasak diye.
Hı hı.
İşte bunlardan korumak için. Şimdi bizde de nasıl oluyor? Bizim de baktığımız zaman bunlarla ilgili düzenlemelerimiz var. Ee, K V K K önde olmak üzere.
Evet.
Yani biliyorsunuz artık her tarafta K V K K insanın karşısına çıkıyor. Nedir bu K V K K? İşte Kişisel Verileri Koruma Kanunu.
Hı hı.
Kişisel verilerimizi her tarafta paylaşıyoruz biz mecburen. Bir kredi kart alışveriş yaparken kredi kartımızı kullanıyoruz. Adımızı, soyadımızı, T C'mizi veriyoruz. Bankalar her şeyimizi biliyor. Şu oluyor, bu oluyor. Bunların korunması açısından, başkalarının eline geçip de zarar görmememiz açısından e, ne yaptım? Yapılan bir kanuni düzenleme. Yani aslında hukuka giren şeyler var bunlarla ilgili.
Evet.
Ya sırf deepfake şeyini de söylemiyorum.
Evet.
E çünkü bakıyorsunuz gittik bir bankadan kredi çekeceğiz ya da telefonla bir şey, kredi kartımızı iptal edeceğiz ya da bir şey yapacağız. Eskiden ne gerekiyordu? T C kimlik numarasının son iki rakamı. E şimdi herkes de var benim T C kimlik numaramın son iki rakamı.
Hı hı. Hastaneye bile gittiğinizde ya da E, evet, maalesef.
Ya zaten hackleniyoruz da. Hacklendik yani. Ben mesela beni arayan müvekkillerin çoğu şu anda son şunu söylüyor. Ya beni biri dolandırmaya çalıştı. Ben de bunlara biraz sert çıktım. Evet.
Hı hı, hı hı.
Sonra ne oldu? O benim T C'mi, annemi, kızlık soyadımı, annemin, babamın ismini, doğduğum bütün kimlik bilgilerimi dedim ki o senlik bir şey değil. Herkeste var onlar. Hani sen senin de kimlik bilgilerin işte. Nasıl geçenler yangın ol, yangından dolayı yangından zarar gören yakınların telefonu.
Evet. Telefonu.
Nereden buluyorsun son telefonunda o insanı rahatsız ediyorsun? Yani düşünebiliyor musunuz acıları, yaşanacak acıları? Yani tehlike derken bunu kastettim.
Evet.
Orada bu insanlar, mesela bu insanın yerinde ben olsam ne yapacağımı kestiremiyorum. Yani ailesisin, seninle biri dalga geçmeye çalışıyor.
Yani o da onlar için de zarar bir durum yani. Onun ucu başı belli olmayan bir şey burası.
Hı hı hı.
Yani o açıdan baktığımızda iyi ellerde güzel olabilecekken kötü ellerde çok tehlikeli olabilecek bir potansiyele sahip bir şey. Yani özellikle deepfake.
Mücadele etme konusunda da sıkıntılı o zaman.
Ya mücadelesi aslında mücadele açısından yani devlet onu sağlar.
Hı hı.
Sağlamasan sağlar.
Süresi peki?
Yani ama işte kullanımla alakası var.
Onun da bir süresi var.
Şimdi mesela bununla ilgili T C K'ya giren maddeler de var. yüz otuz dördüncü madde var mesela.
Hı hı.
yüz otuz dördüncü madde nedir? İşte özel hayatın gizliliğinin ihlalinin önlenmesiyle ilgili bir madde. Şimdi orada ne oluyor? Ee, gidip de senin özel hayatına ilişkin bir şeyini, verini aldılar, kayıt altına aldılar, şunu aldılar, bunu aldılar. Bunları kullandıkları zaman iki seneden beş seneye kadar en üst cezaları. Onlar yargılanabiliyorlar bunlar.
Evet.
Yani önüne geçme açısından ama tabii ki siber suçlarımız var. Bizim siber suçlar mücadele ve jandarmanın da aynı şekilde, emniyetin de aynı şekilde. Bunlar çok iyi çalışıyorlar ama yetişebilecekler mi? Çünkü artık bakın bu yangın örneği verdik. Yangın örneği çocukların hepsi yirmi yaşında çocuklar.
Hı hı.
Ha, çocuk değil. Bana göre en ağır cezayı da almaları gerekiyor. Çocuk olsalar da en ağır cezayı almaları gerekiyor.
Hı hı.
Hatta orada ailelerin bile belki cezalandırılması gerekiyor. Çünkü bakıyorsunuz sosyal medya zorbalığı diye bir şey de çıktı.
Evet.
Yani ya ucu bucağı bin tane örnek verebilirim size. E, çocukların en büyük sıkıntı yaşadığı, yani kendi canına kıyanlar var.
Evet.
Niye? E, bunlar e, dijital zorbalığa maruz kalıyorlar. E şimdi insanların e, vücut bütünlüğüne bir sürü saygısızlık var. Benim yine karşılaştığım olaylardan birkaç tanesinde tanışıyor. Gerçek bir insan, biz de öyle sanıyorduk en başta. Gerçek bir insanla konuştuğunu sanıyor. Görüntülü konuşuyor.
Hı hı.
Bunun kıyafetlerini çıkarttırıyor bizimkilerin. Daha sonrasında o çıkarttığı, o alıyor videoyu, diyor ki senin bütün listene atacağım bunu diyor. Engellersen atarım diyor. Şu kadar para gönder diyor. E sen şimdi göndersen para bir dert ki ben tavsiye etmiyorum.
Evet.
Çünkü bunları bir kere verirseniz tekrar isteyecekler.
Sonu gelmeyecek. Hı hı.
Yani yüzde yüz bu. E gönderiyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Yani insanlar bu yüzden çok büyük sıkıntılara düşebiliyorlar. Yani kötü açıdan bakarsak. Tabii ben biraz kötümser, ben biraz kötümserim bu konularda.
Peki dava nasıl? <chuckles> Ben
Hep kötü taraftan bakarım böyle şeylere. <laughs>
Nasıl sonuçlandı peki Yıltay Bey? Yani ben şimdi merak, kendi kişisel merakımdan soruyorum bu, e, şantajın sonucu.
Ya yani hangisini soruyorsunuz? <laughs> Ya bu şant, ya tabii ki yakalanırsa ceza alacak. Ama yakalanma konusunda sıkıntı oluyor. Bunlar yurt dışlarından farklı yollarla bağlıyım. Yön, şey yapmayayım, yönlendirmeyeyim kimseye, taktik vermeyeyim de.
Evet.
Yani birçok açıdan yakalanmayı en zora getirecek şekilde önlemler alarak hareket eden kişiler. Ama ne oluyor? Tespit yine edilebiliyor mu? Edilebiliyor.
Şimdi hukuk bir umman tabii ki, bilginin sonu yok. Doktorluk gibi hep sürekli bir bilgi tazeleme yoluna gideceğiz. Akademik olarak, e, bir, e, böyle bir bölüm açılır mı? Ben şu an tamamıyla aklıma geldiği için soruyorum. Çünkü teknoloji durmaksızın devam edecek ve bunun ucu bucağı da yok. Bir yerde noktalanacağını düşünmüyoruz. Öncesinde belki dediğim gibi çok afaki gelen şeyleri yaşıyoruz şu anda. Sizin bu konuda görüşünüzü bir alalım.
Zaten benim e, Bu konuda ben yapay zeka ile ilgili uzman olmadığım için arkadaşlarımdan birini aradım.
Hı hı.
O da tam mesela o teknoloji enstitüsü başkanı bir üniversitenin mesela. Öyle bölümler var.
Evet.
Ee, Adalet Bakanlığı'nın, İstanbul Barosu'nun, şunun, her tarafta devlet de artık buna entegre olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü bunlar için genel mevzuatlar var. Bu genel mevzuatlar, bu K V K K dedik ya, bunun G D P R diye bir tane şey var. Üstü diye düşünün. Bu uluslararası bir şey. Yani normalde biz ne yaparız biliyor musunuz? Bir tane kanunu işte devletin biri çıkartır mevzuatı, der ki buna uyacağız der.
Hı hı.
Diğerlerini çok şey yapmazlar. E, umursamazlar ya da en fazla birazcık bir şeyler alırlar oradan. Ama şimdi bu G D P R dediğimiz şey uluslararası bir hale geldi. Yani bu Avrupa'dan çıkan bir şey ama Güney Kore'ye kadar hepsi bunların, herkes bunları takip ediyor ve buna entegre oluyorlar. Yani bunun da manası şu, yani ciddi bir sıkıntı var bu işle ilgili. Yani dünyanın bir şekilde bir araya gelip hareket etmesi gereken bir şey.
Evet. Durdurulamaz. Hı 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 hı.
Yani bana kalırsa mesela dolandırıcılık çok fazla var bununla ilgili. Yani çünkü yani herkes dolandırıyor. Çevremizde de herkes dolandırılıyor. Profesörler dolandırılıyor, şu oluyor, telefon dolandırıcı, internet dolandırıcılıkları.
Evet.
Bir yere tıklayın diye size mail atıyorlar.
Evet.
Yok diyor şuraya giremedim, bastın mı gitti. Senin telefonun hacklendi, ondan sonra ne olacağı belli değil. Ucu bucağı olmayan dolandırıcılıklar var. Mesela bunlarla ilgili benim mesela tavsiyem de şu olabilir. Mesela adam biri oturuyor, bir dolandırıcılığı internet üzerinden Iğdır'dan yapıyor. Diğeri oturuyor Adana'dan yapıyor. Diğeri oturuyor Konya'dan yapıyor falan. Hep oraların savcıları ayrı ayrı uğraşıyorlar bunlarla.
Hı hı.
Ama aslında bunu ne yapmak gerekiyor? Kurutmak gerekiyor. Yani bu suçun başladığı yere kurutmak gerekiyor. Bununla ilgili de aslında bu bilişimle ilgili de özel savcılıkların yani bir, bir tane merkezden oluşturan bir şey olması gerekiyor diye düşünüyorum. E tabii bunlar şekillenecek, zamanla şekillenecek şeyler.
Elbette.
Şu anda bizim geleneksel bir hukuk sistemimiz var ve bunun dışına çok çıkılamıyordur. Ama çıkılır.
Peki. Ee, şimdi biraz özele inelim mi?
<laughs> Ne kadar olduğuna bağlı.
<chuckles> Yok, kararında.
Şey, yüz otuz dörde ihlal olmasın. <laughs>
<chuckles> Kararında olacak, hiç şüpheniz olmasın. Ee, ben TEDx'teki konuşmanızı da e, programın başında söyledim, e, izlemiştim.
Evet. Evet.
Buraya gelen konuklarımıza başarısızlık demek istemiyoruz. Aslında biz böyle şöyle yola çıktık. Hep başarı hikayeleri konuşulur. Biz başarısızlıkları konuşalım. Bir kırılma noktası olmuştur. Ama sorarken de çok e, bunu söylemek istemiyorum. Bir kırılma noktası hayatınızda olmuştur. Ben TEDx'te buldum onu. Yani benim için en azından oydu. Bakalım sizin için bence babaanne manifestlemiş e, sizi küçükken bir kimlik e, kartvizit yaratmış kimlikten ziyade.
Size göre ne? Evet.
Avukat Yıltay Günay demiş. Bir manifestlemiş oraya, orada sizi ve sonuçta bir ceza avukatı şu an karşımda oturuyor.
Evet, evet, evet. Evet.
E, sizin için kırılma noktası ne oldu hayatınızda?
Ya gerçekten babaannemin büyük bir katkısı var bana. Çünkü babaannem bu arada on altı kardeşin en büyüğü. Çok dominant bir kadın yani.
Evet.
Böyle daha küçük yaşta Adana'dan çıkmış. Ee, işte o zaman annesi ölüyor. Diğer annelerle anlaşamıyor işte falan filan. Geliyor buraya falan. Kendi ayakları üzerinde Yani gitmiş iş okula okulu kazanıyor. Gidiyor okulda şey parası olmadığı için kilisedeki rahibelerin çocuklarına Türkçe dersi vermeyle ilgili bir tane kağıt buluyor. Onlara şey yapıyor, başvuruyor. O, kilisede kalmış bir süre. Bu arada hacı. Bir yandan da çocuğu da var.
Hı hı.
Çocuğun da Galatasaray hani okuyacak yer, hani çocuğun kalacak yeri yok. Kilise istememiş hani çocukta kalamazsın böyle bu kuralımız gibi şeyler olmuş herhalde.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı. Evet.
Ana sınıfından işte onlar I Q testiyle Galatasaray'a sokuyor.
Hı hı.
Galatasaray'dan lise sonuna kadar kalıyor falan. Böyle değişik bir hayat hikayesi olan bir kadın zaten normal bir kadın değil.
Hı hı.
Ee, o açıdan da tabii babaannemin o zaman manifestlemekti bize söyleyince oluyordu gibi aslında bir durum söz konusuydu. Yani aslında tabii başımıza yani çok sıkıntılı şeyler geliyor insanların başına. Çok kolay kopabileceğimiz.
Tabii.
Hele ki bu zamanlarda insanlar hep zaten bakıyoruz işte benim geçen eski bir çalışanımızın da başına geldi. İnsanlar hayatlarına son verebiliyorlar, şunu yapabiliyorlar, bunu hep, hep sıkıntılıyız. Her sabah kalktığımızda acaba bugün başımıza ne gelecek diye düşünüyoruz.
Maalesef.
E tabii ülkenin genel durumuyla ilgili bir durum bu. Dünyada kitlesel bir şey de bu. E, sosyal medya falan da çok etkiliyor insanları. Bakmayın yani.
Elbette.
Sabah kalkıyor bakıyoruz hep kötü haberler gördüğümüzde ki kötü haberler iş yapıyor bu ülkede. Hani açtığımızda iyi bir haber görünce bakmıyoruz çok fazla.
Hı hı.
Ben özellikle komik video seyretmeye çalışıyorum. <laughs> Ama işte ceza işi yaptığım için şimdi on yedi seneye yaklaştım.
Maalesef.
Yani, yani iyi bir şey olsa bana gelmiyor zaten.
Doğru, doğru.
<laughs> İyi bir şeyle ben karşılaşamıyorum.
Doğru. Sizin kazancınız da o yönde yapılabilecek bir şey yok.
<laughs> Yani bir farklı bir bakalım, emekliliği bekliyorum, az kaldı.
<chuckles> Peki, o zaman bir de, eee, motto diyelim, hani çok, eee, şu anki tabirle ya da, eee, bir kitap okudum hayatım değişti demiş diyebilirsiniz.
<laughs>
Oradan bir cümleyi söyleyebilirsiniz. Eee, var mı böyle bir cümle aklınıza gelen?
Ya aslında yine o şey var ya TEDx'te söylediğim şans cesaret sever.
TEDx'te.
Şimdi şöyle bir şey olması gerekiyor.
Hı hı.
Ben onu da, hep onu düşünüyorum yani gidip de bir olayla ilgili karşınıza çıkan fırsatları değerlendirme açısından çekimser olmamak gerekiyor.
Hı hı.
Mesela bakın buraya çağırdınız, ben ikiletmedim.
Evet.
Niye? Bir sizle tanıştım, işte herkesle tanıştım burada, çok da iyi geçti, çok misafir ettiniz.
Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani, e, o açılardan hiçbir fırsatı ikiletmeden elinizden geldiği şekilde, e, değerlendirmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hani motto olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü bazen ikinci kere o fırsatlar elinize gelmiyor.
Evet, kesinlikle katılıyorum buna. Ben imzamı atarım. Çok güzel.
<laughs>
Peki, Hachiko Derneği'nden konuşalım mı biraz?
Hachiko, evet.
Evet, başkan yardımcısınız. Bizim de yola çıkış...
Evet, evet, çok havalı. Apartman yöneticisiyim bu arada. O da var benim title'larım arasında.
<chuckles> Çok güzel.
<laughs> Buradan sesleniyorum.
Ee,
Sakın apartman yöneticisi olmayın. Zorla yaptılar beni. Bütün gün telefonlarım susmuyor. Yok kalorifer yanmadı. Yok şu.
WhatsApp grubu da vardır.
<laughs> Yok onu açtırmadım.
Ne iyi o zaman. İyi. O da daha bir felaket çünkü.
Ama mangal için mangal için şey yapacağım artık. Dördüncü Murat gibiyim diyorum. Mangal yapmayı yasaklıyorum diyorum. Ben çıkıp kendim yapıyorum artık. <laughs> Buyurun, şaka yaptık.
Ee, yok, ben güldüm zaten. <chuckles> Tabii.
<laughs>
Gayet e, esprinizi de anladım zaten. E, şahane ilerliyor program. E, Hachiko Derneği'nden bahsedelim dedim en son. E, çok kıymetli. E, başkan yardımcısısınız orada.
Evet, evet.
E, bizim de yola çıkışımız da bu yöndeydi. Minik dostlarımızı sahiplendirmek. Her zaman işbirliği içinde olmayı da çok isteriz. Buradan size böyle bir emrivaki de yapmış gibi olacağım belki ama
Yok, çok mutlu olurum.
Biraz ondan bahsedelim, sonra programı noktalayalım.
Tamam. Ben Hachiko yani yaklaşık bir on beş sene, on altıya yaklaştı o da. Ömür Gedik arkadaşım.
Evet.
Ee, onunla işte kurduktan sonra katıldım ben. O da ben herhalde on dört sene olmuştur. Yani bir şekilde bir fayda sağlamak gerekiyor insanlara. Ben daha önce de yine e, Esra Erol'un kurduğu bir dernek vardı.
Hı hı.
Onun da kadınlara ve çocuklara karşı bir yöneticiydim.
Hı hı.
Yani şey yapan, destek veren bir derneğin yöneticisiydim. Şimdi o hayvanlarla ilgili uzun zamandır şey yapıyoruz. Yani bu ülkede yani diyoruz ya kadın, çocuk, ağaç, işte hayvan olmak çok zor diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu açıdan fayda sağlayacak şekilde kime ne yapabiliyorsak yapmaya çalışıyoruz. Hachiko'da on beş yıldır e, hayvanların işte bakımı, tedavisi, barınması ve hukuki destekler açısından baktığımızda, çünkü çok güzel kanunlar çıktı zamanında, şu oldu, şimdikini eleştirdiğimiz yanları çok fazla falan filan derken hani bunlarla ilgili ne yapabiliriz diye bakıyoruz.
Hı hı.
İşte e, bizim çiftliğimiz var mesela, orada yüz tane, yani elli kedi, elli köpek, iki tane eşeğimiz var falan filan. Hani elimizden geldiğince onları genelde yangınlardan kurtardık, depremlerden kurtardık, işte şu oldu, bu oldu. Onları kendi çiftliklerimizde barındırıyoruz.
İstediğimiz zaman ziyarete de gidebiliriz.
Ya keşke. <laughs> Bir yandan da onları bir sahiplendirmeye de çalışıyoruz ama. Çünkü yer açılması gerekiyor.
Hımm, keşke. Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet.
Çünkü şu an gelince yani çok zor artık. Çok yani cidden maddi olarak çok yüksek şeyler çıktı.
Arazi bulmak da çok zor o zaman o noktada.
Tabii bizim şimdi altı ay sonra bitiyor mesela oradaki kira sözleşmemiz bitiyor.
Hımm. Hı hı.
Ne yapacağız diye düşünüyoruz şimdi. Bir yer hani şey yapmak için çok büyük paralar artık yani her şey.
Evet.
Bir, bir kediyi ameliyata gönderiyorsunuz elli bin lira tutuyor.
Evet.
Kısırlaştırma sekiz bin lira olmuş. Hani yani bununla ilgili bir sahiplendirmeyle ilgili de hatta ben bir tane video göndereyim size.
Evet.
O videoyu da yayınlarsanız çok güzel olur.
Elbette.
Beyazıt Öztürk sağ olsun bizim için seslendirmişti.
Hı hı.
Bu iş yerlerinde hayvanların olmasının işte iş yerine katkısıyla ilgili bir video. Kısa e, film, ödüllü de bir şeydi.
Hı hı.
Reklam filmi. Onu göndeririz size inşallah.
Çok seviniriz. Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Yayına katkıdan dolayı ağzınıza sağlık.
Sağ olun siz de.
Eee, Yıltay Günay, önce kendini tanı, sonra hedefini belirle diye yola çıkmış ve öğrencilerine tavsiye etmiş.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Programımıza geldiniz. Ayağınıza sağlık. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Günaydın. Günaydın Hande.
Günaydın.
Arkadaşlar günaydın. Günaydın brocum. Begüm'cüm sunum iyi geçmiş ha. Bunu kutlayalım. <laughs> Neyse ben toplantıya geçiyorum canım. Ya bu toplantılara her seferinde heyecanlı giriyorum. Siz devam edin çocuklar. Sonra beni update edersiniz. <sighs> Ya toplantılarda hep uykum geliyor ama müdürlüğün olayı da bu değil mi yahu? Böyle sadık çalışanları hiçbir yerde bulamazsın. Ağzımı açtığım an yanımdalar. Yok yok, aramızdaki bağ işten güçten çok daha fazlası. Ee, her ne kadar patron olsan da ofiste kendi işini kendin yapacaksın. Eyvah, yemek saati gelmiş. Bakalım menüde neler var. Bir bakayım tadına. Hmm.
Evet, biraz yağlı ama kalite. Şimdi biraz ciddi meselelerden bahsedelim. <clears throat> Yapılan araştırmalara göre ofislerde köpeklerin olması motivasyonu ve verimliliği arttırıyor. Hachiko da bunu sokakta yaşayan köpekler için bir iş fırsatına çeviriyor. Diyoruz ki benim gibi minik dostlarınızdan birini şirketinizde işe alın. Bu sayede hem çalışma ortamınız kalplere boğulsun hem de sokaktaki bir dostumuzun kariyer macerası olsun.
Çamur'un hikayesi bir çöp kutusunun yanında başladı. Şimdi ise iki yüz kişilik bir şirketi yönetiyor. En azından o öyle sanıyor. Diğer dostlarımızın da çamur gibi düzenli bir hayatları, sıcak bir yuvaları olabilsin diye siz de minik dostlar iş arıyor nokta com'a gelin, ofisiniz için dostlarımızdan birini sahiplenin. Mutlu olun, mutlu edin. Çamur.
Geldim geldim. Nereden geliniyordu?